Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram adlı Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı had-, hadis-i şerifler, ahkam konularının derlendiği eserde Kitabul Cenaiz başlıklı bölümde okumaya devam ediyoruz. Bu eserin şerhi olan, açıklaması olan Subulüs Selam'ın Türkçe tercümesi Ahmet Hoca tarafından yapılmış ve ismini Selamet Yolları. Cenaze kitabında beş yüz elli altı nolu hadis-i şerifi okuyoruz. Ve an Enes radıyallahu anh gal. Enes radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yetemeyenne ahadukumul mevt tüddurri nezele bihi. Sizden birisi sakın ölümü temenni etmesin. Neden? Başına gelen durrun, darlık, bir zorluk sebebiyle nezele bihi. Kendisine başına gelen bir darlık sebebiyle sizden birisi ölümü temenni etmesin. Fe in kâne lâ budde müteme-, mütemenniyen, yani o eğer temenni etmekten uzak duramıyorsa, yani, e, sürekli temenni etmek ihtiyacı hissediyorsa da felyakul, o zaman şöyle dua etsin. Allahümme, ey Allah'ım, ahyeyteni mâ kânetil hayate hayren li. Bu hayat benim için hayırlı oldukça beni yaşat ve teveffeni, ve beni katına yükselt. İzâ kânetil vefate hayren li. Benim için vefat daha hayırlı olunca da beni katına yükselt. İlla e, duramıyor ve ölümü temenni etmek ihtiyacı duyuyorsa da bu duayı yapsın buyuruyor. Tekrar okuyoruz. beş yüz elli altı nolu hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sakın sizden biriniz başına gelen bir beladan dolayı ölümü istemesin. Eğer behemhal isteyecekse bari şöyle dua etsin. Allah'ım, hayat benim için daha hayırlı ise bana hayat ver ve hakkımda ölüm daha hayırlı ise beni öldür desin buyurdu. Bu hadis müttefekun aleyh. Hadis-i şerif bir bela, mihnet veya düşman korkusu ile yahut e, hastalık veya fakir zaruret gibi bir dünya meşakkati sebebiyle ölümü istemenin yasak olduğu, memnu olduğuna delildir. Çünkü ölüm istemekte halinden sızlanmak, Allah'ın e, kazasına sabretmemek ve ona razı olmamak vardır. Başına gelen bir beladan dolayı buyurulmasına bakılırsa, bela sayılmayan hususta, mesela din babındaki fitneler hususunda ölümün e, istenilmesinin caiz olması lazım gelir. Nitekim dua e, hadiste caiz olduğuna e, delalet eder. Bu hadiste şöyledir. Kullarına bir bela vermek, bir fitne vermek dilersen, bir fitne düçar olmaksızın ruhumu sana kabzeyle. Net Allahümme reddini ileyki, Allah'ım iza erette fi ibadike fitneten neccini ileyke minha gayrı meftun. Yani eğer kulların arasında bir fitne dilersen ey Allah'ım, beni katına fitneye maruz kalmadan e, yükselt, beni katına kurtar. Ya da başka bir rivayette ruhumu sana kabzeyle buyurmaktadır. Kullarına bir bela vermek dilersen bir fitne düçar olmaksızın ruhumu sana kabzeyle buyurmuştur. Şehit olmak arzusu e, ölümü bu arzuyla, şehadet isteğiyle ölümü istemek de caizdir. Filhakika Selefi Salihinden Abdullah İbni Revaha ile baş, başkaları da şehit olmayı dilemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem keşke e, bundan önce ölmüş olaydım dediği e, Kur'an-ı Kerim'de anlatılmış Meryem suresi yirmi üçüncü ayet. Hazreti Meryem'in bundan önce ölmüş olsaydım dediği anlatılır Kur'an-ı Kerim'de. Hazreti Meryem o korkunç işe, yani kavminin bazılarının küfür etmesine, bazılarının da şaki ve asi olmasına kendisi sebep olduğu için e, böyle ölümü temenni ettiği söylenmiştir. Eğer behemhal isteyeceksen, tabiri de murat, başı pek sıkı, sıkı, sıkışır ve sabır ve tahammülü kalmaz bir noktaya olursa şu duayı okusun. Fakat böyle bir şey yoksa bu duayı dahi okumaması evladır demektir. Evet, şeyler, Kitab-ı Cenaiz'de başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.